Bir film yapımını hani devasa, böyle karmaşık bir yapboz gibi düşünebilirsiniz aslında.
Evet, çok fazla parçası olan.
Peki bu yapbozun her parçasının nereye ait olduğunu gösteren, o koca kaosu bir düzene sokan, o detaylı yol haritası ne? İşte buna sektörde senaryo breakdown deniyor.
Hı hı.
Aslında bu bir senaryonun, yani elle tutulur bir filme dönüşmeden önceki en kritik organizasyon adımlarından biri sanırım.
Öyle, öyle.
Her bir sahnenin içindeki karakterlerden tutun kostümlere, kullanılacak mekanlardan özel efektlere kadar, yani tüm somut ihtiyaçlarını listeleyen ayrıntılı bir döküm bu.
Bir nevi reçete gibi.
Belki de bir şefin karmaşık bir ziyafet için hazırladığı malzeme ve görev listesine benzetebiliriz. Her şeyin doğru zamanda, doğru yerde olması için.
Çok doğru bir benzetme oldu bu. Bu belge, yönetmenin hayalindeki o soyut dünyayı, yapım ekibinin anlayabileceği ve harekete geçebileceği somut görevlere çeviriyor aslında.
Anladım.
Yapım ekibi, filmin tüm gereksinimlerini, yani en küçük bir aksesuardan tutun da en büyük görsel efekte kadar net bir şekilde bu sayede görüyor ve tüm planlama, bütçeleme, zamanlama bunun üzerine kuruluyor. Yaratıcılığın lojistikle buluştuğu, hatta el sıkıştığı nokta diyebiliriz belki de. Senaryonun o edebi, hani betimleyici dilini alıp setin ve prodüksiyonun gerçekçi, ölçülebilir ihtiyaçlarına dönüştürüyor.
Senaryoların kendine has bir dili, bir tür stenografisi var, değil mi? Mesela iç kahveci gündüz yazar veya karakter isminin yanında parantez içinde öfkeyle gibi ifadeler görürüz.
Evet, okurken hikayeyi canlandırır zihinde.
Okurken hikayeyi zihnimizde canlandırmamıza yardımcı oluyor tabii ama bir ışık şefi, bir sanat yönetmeni ya da bir kostümcü için bu ifadeler doğrudan bir görev tanımı değil aslında. İşte breakdown bu kodları onlar için de şifre ediyor sanırım.
Tam olarak öyle.
İç kahveci gündüz ifadesi üretim açısından bakınca ne gibi bilgiler barındırıyor içinde?
Şimdi, bu basit gibi görünen ifade aslında pek çok departman için bir başlangıç noktası. İç ne demek? Kapalı bir mekanda çekim yapılacak.
Tamam.
Yani ya gerçek bir kahveci bulunacak ya da bir stüdyoda kahveci dekor inşa edilecek. Sanat yönetimi ve set dekorasyon ekibi için bu önemli bir bilgi işte.
Hı hı.
Kahveci mekanın türünü ve dolayısıyla atmosferini, potansiyel aksesuarları işaret ediyor. Masalar, sandalyeler, kahve makinesi vesaire.
Anlıyorum.
Gündüz ise ışık ekibi için kritik. Aydınlatmanın gün ışığını taklit etmesi gerektiğini, pencerelerden gelen ışığın nasıl kontrol edileceğini belirliyor. Hatta mekanın konumuna göre dışarıdan gelecek sesler için ses ekibini bile uyarır.
Peki ya karakterle ilgili notlar? Mesela senaryoda Ayşe telefonda endişeli gibi bir ifade gördük diyelim. Breakdown'da bu nasıl somutlaşıyor?
Güzel soru. Ayşe bir karakter. Dolayısıyla oyuncu seçimi, yani casting departmanının ve yardımcı yönetmenin listesinde yer almalı. Sahne numarasıyla birlikte hangi sahnelerde oynayacağı belirtilir.
Tamam.
Parantez içindeki telefonda ifadesi aksesuar, yani prop departmanı için bir görev demek. O sahne için bir telefon lazım. Belki döneme uygun eski bir model, belki modern bir akıllı telefon, o detaylandırılır. Endişeli ifadesi ise yönetmenin oyuncuyla çalışacağı bir duygu durumunu belirtirken aynı zamanda makyaj ekibine mesela terli bir görünüm olabilir mi diye veya kostüm ekibine belki hafif dağınık bir kıyafet mi olmalı diye ilham verebilir.
Çok katmanlı yani.
Tabii. Ya da senaryoda dış sokak gece şiddetli yağmur yazıyorsa bu sadece mekan ve zamanı değil, aynı zamanda özel efekt ekibinin yağmur makineleri kurması gerektiğini, ışık ekibinin gece ve yağmur atmosferini yaratmasını, kostüm ekibinin karakterleri ıslanmaya uygun giydirmesini ve ses ekibinin yağmur sesini kaydetmesini veya post prodüksiyonda eklemesini gerektiren bir dizi talimattır aslında.
Vay canına.
Kısacası senaryodaki her betimleyici kelime üretim için potansiyel bir görevdir. Ve breakdown bu görevleri ilgili departmanlara atayan bir anahtar işlevi görüyor.
Bu sürecin filmin ölçeğine ve türüne göre nasıl değişebildiğini görmek de ilginç olurdu şimdi. İki uç örnek üzerinden gitsek mesela. Diyelim ki Barry Jenkins'ın yönettiği 2016 yapımı Moonlight.
Hı, Moonlight.
Çok daha minimalist, karakter odaklı, atmosferiyle öne çıkan bir film. Oradaki breakdown süreci nasıldı acaba? Muhtemelen daha az madde içeriyordu ama her birinin önemi çok daha büyüktü belki de.
Moonlight 2016 gibi bir filmde breakdown listesi nicelik olarak daha kısa olabilir tabii ama her bir unsurun niteliği, yani hikayeye ve atmosfere katkısı çok daha belirgindir. Şöyle düşünelim.
Evet.
Karakterler. Chiron'un üç farklı yaştaki hali, bu oyuncu seçimi ve devamlılık açısından önemli. Juan, Teresa, Kevin. Mekanlar. Miami'nin belirli sokakları, gerçek mekan seçimi kritik burada. Juan'ın evi, iç mekan atmosferi önemli. Okul koridorları, kumsal. Her mekanın kendine özgü bir dokusu var filmde. Aksesuarlar. Belki Juan'ın arabası, Chiron'a yüzme öğrettiği sahnedeki o suyun kendisi, mutfaktaki basit yemekler. Bunlar az ama öz. Özel efektler ekipman. Belki çok az, daha çok doğal ışık kullanımı ön planda ama okyanusun sesi, sokakların ambiyansı gibi ses tasarımı unsurları çok önemli. Buradaki breakdown'da vurgu karakterlerin iç dünyasını ve filmin o lirik gerçekçi atmosferini destekleyecek ince detaylar üzerindedir.
Yani detaylar daha da öne çıkıyor.
Kesinlikle.
Örneğin Kiro'nun yaşadığı evin duvar rengi veya Juan'ın evindeki ışığın tonu gibi unsurlar bile breakdown'da belirtilir ve sanat yönetimi için kritik hale gelir. Her küçük detayın büyük bir anlam taşıdığı bir yapı bu.
Anlıyorum. Yani az elemanla çok şey anlatma hedefi, breakdown'daki her maddenin daha da önemli hale gelmesine neden oluyor aslında. Peki ya tam tersi bir örnek? Zack Snyder'ın yönettiği yine 2016 yapımı Batman v Superman: Dawn of Justice gibi devasa bir süper kahraman filmi.
Heh.
Orada durum bambaşkadır herhalde. Sayfalar dolusu listelerden bahsediyoruzdur diye tahmin ediyorum.
Hafifçe canlanarak, orada durum gerçekten yani çok farklı. Batman v Superman 2016 gibi bir blockbuster filmde breakdown dokümanı yüzlerce sayfa tutabilir ve inanılmaz derecede karmaşıklaşır.
Yüzlerce sayfa mı?
Evet. Karakterler sadece ana karakterler değil, Batman özel kostümü, zırhı, pelerini, Superman uçuş için özel donanımları, Wonder Woman kılıcı, kalkanı, kostümü, Lex Luthor, bunların yanında dublör gerektiren sahnelerdeki dublörler, figüranlar yüzlerce, belki binlerce, özel yetenek gerektiren roller mesela akrobatlar filan hepsi listelenir.
İnanılmaz.
Mekanlar. Büyük ölçüde CGI ile yaratılmış Metropolis ve Gotham şehir manzaraları, Krypton gemisinin içi gibi tamamen stüdyoda yeşil perde önünde çekilen mekanlar, gerçek ama modifiye edilmiş mekanlar, mesela LexCorp binasının girişi, bir helikopter pisti, yıkılan binaların olduğu sokaklar. Her biri için ayrı set tasarımı, inşaat veya dijital modelleme gerekiyor.
Tabii, her biri ayrı bir kalem.
Aksesuarlar, kostümler, Kriptonit mızrağı, Batman'in onlarca farklı teknolojik aleti, batarang, kanca silahı vesaire, Wonder Woman'ın zırhının her bir parçası, Alfred'in kullandığı özel bilgisayar sistemleri, yani liste uzayıp gidiyor gerçekten.
Bitmez o liste.
Özel efektler bu filmin bel kemiği zaten. Yoğun CGI, karakterlerin uçması, lazer gözler, devasa patlamalar, binaların yıkılması, karmaşık tel sistemleri yani wirework dediğimiz oyuncuları veya nesneleri uçurmak, havada hareket ettirmek için kullanılan özel kablo düzenekleri, pratik efektler, gerçek patlamalar, alev makineleri, duman efektleri, hatta makyaj efektleri, Doomsday karakteri gibi.
Her şey var.
Özel ekipman, sadece standart kameralar değil, IMAX kameralar, özel lensler, devasa vinçler, Technocrane gibi, helikopter veya drone kamera sistemleri, su altı çekim ekipmanları.
Bu ölçekte bir film, yüzlerce hatta binlerce madde ve onlarca departmanın görsel efekt, özel efekt, sanat, kostüm, makyaj, ses, dublör, kamera, ışık hepsinin kusursuz bir şekilde koordine olmasını gerektirir.
Müthiş bir koordinasyon.
Breakdown, bu devasa orkestranın şefinin elindeki partisyon gibi aslında. Her enstrümanın ne zaman ne çalacağını gösterir. Bir hata veya eksiklik, zincirleme bir reaksiyonla büyük zaman ve para kaybına yol açabilir.
İnanılmaz bir organizasyon gerektiriyor gerçekten. O kaosun yönetimi başlı başına bir sanat olmalı yani. Peki bu breakdown pratikte nasıl yapılıyor? Biri oturup senaryoyu kelime kelime tarayarak mı hazırlıyor bu listeleri? Nasıl oluyor bu iş?
Şöyle, sürecin ilk adımı genellikle gözden kaçırılır ama bence çok önemlidir. Senaryoyu hiçbir işaretleme yapmadan sadece hikayeyi anlamak ve hissetmek için bir okuyucu gibi baştan sona okumak.
Önce bir hazmetmek yani.
Evet, filmin genel atmosferini, ritmini, duygusal tonunu kavramak teknik detaylara boğulmadan önce şart. Bu ilk okuma neyin gerçekten önemli olduğunu anlamaya yardımcı oluyor. Sonrasında asıl teknik okuma ve işaretleme süreci başlıyor. Geleneksel yöntemde, ki hala bazıları tarafından tercih edilir bu, farklı kategoriler için farklı renklerde fosforlu kalemler kullanılır.
Aa, renk kodlaması.
Evet, mesela karakterler için mavi, kostümler için pembe, aksesuarlar için yeşil, ses efektleri veya müzik notları için turuncu, görsel efektler için mor, mekanlar için sarı gibi. Senaryo sayfası rengarenk bir haritaya dönüşür.
İlginçmiş.
Her sahne tek tek incelenir ve ilgili her unsur kendi rengiyle işaretlenir.
Sonra bu işaretlenenler sahne sahne ayrı listelere veya özel formlara aktarılır.
Bu geleneksel yöntem kulağa çok detaylı geliyor ama aynı zamanda insan hatasına da oldukça açık gibi. Özellikle yüzlerce sayfalık bir senaryoda bir aksesuarı veya bir efekti atlamak kolay olabilir sanki.
Olabilir tabii.
Günümüzde teknoloji bu süreyi kolaylaştırmıştır diye düşünüyorum. Önemli ölçüde kolaylaştırdı ve güvenilirliği de arttırdı. Artık bu iş için özel olarak geliştirilmiş yazılımlar var. Sektörde yaygın olarak kullanılan Movie Magic Scheduling, Celtx, Studio Binder veya senaryo yazım programı Final Draft'ın içindeki Breakdown özellikleri gibi araçlar mevcut.
Yazılımlar devreye giriyor yani.
Elbette. Bu yazılımlar sayesinde senaryoyu dijital ortamda okurken ilgili öğeleri, karakter isimleri, mekanlar, aksesuarlar, efektler vesaire doğrudan etiketleyebiliyorsunuz. Tagging deniyor buna.
Etiketleme.
Örneğin, kriptonit mızrağı kelimesini seçip aksesuar olarak etiketlediğinizde yazılım bunu otomatik olarak tüm sahnelerdeki aksesuar listesine ekliyor.
Yazılım, bu etiketlenen tüm bilgileri kullanarak istediğiniz formatta detaylı breakdown raporlarını, karakter listelerini, mekan listelerini, aksesuar listelerini saniyeler içinde oluşturabiliyor.
Vay, bayağı hızlandırıyordur işi.
Hem hızlandırıyor hem de dediğim gibi aynı öğenin kaç farklı sahnede geçtiğini, hangi karakterlerin aynı sahnelerde olduğunu kolayca takip etmenizi sağlıyor. Bu sadece süreci hızlandırmakla kalmıyor, aynı zamanda manuel yönteme kıyasla hata payını da ciddi oranda azaltıyor.
Çok mantıklı.
Ancak şunu da eklemek gerek, yazılım sadece bir araç. Hangi öğenin gerçekten breakdown edilmesi gerektiğini belirlemek, yani neyin önemli olduğuna karar vermek hala insan uzmanlığı ve dikkati gerektiriyor. O kritik bakış önemli.
Yani teknoloji süreci optimize ediyor ama kritik düşünme ve yorumlama hala işin merkezinde duruyor. Peki bu detaylı breakdown raporları hazırlandıktan sonra ne oluyor? Bu belgeler kimlerin eline geçiyor ve üretim sürecini tam olarak nasıl şekillendiriyor?
Bu raporlar filmin adeta üretim anayasası haline geliyor ve ilgili tüm departman başkanlarına dağıtılıyor. En kritik kullanımlarından biri birinci asistan yönetmen yani First AD veya yardımcı yönetmen dediğimiz kişi tarafından çekim programının, shooting schedule, hazırlanmasında ortaya çıkıyor.
Çekim programı için temel yani.
Temel, birinci AD, breakdown raporlarına bakarak hangi sahnelerde hangi oyuncuların, hangi mekanların, hangi özel ekipmanların veya efektlerin gerektiğini görüyor, bu bilgilere dayanarak en verimli çekim sırasını oluşturmaya çalışıyor.
Nasıl yani?
Örneğin, aynı mekanda geçen tüm sahneleri senaryodaki sırasından bağımsız olarak ard arda çekmeyi planlar. Böylece o mekan için kurulan setin veya kiralanan yerin tekrar tekrar hazırlanması gerekmez. Bu da ciddi bir zaman ve maliyet tasarrufu sağlar.
Çok akıllıca.
Benzer şekilde belirli bir oyuncunun yer aldığı tüm sahneleri mümkün olduğunca az güne toplamaya çalışır veya pahalı bir özel ekipmanın, mesela büyük bir vinç veya özel bir kamera gerektiği tüm sahneleri aynı günlere denk getirir. Optimizasyon yani.
Anladım. Yani breakdown sadece neyin gerekli olduğunu değil, aynı zamanda bu gerekliliklerin nasıl en verimli şekilde organize edilebileceğini de gösteriyor. Diğer departmanlar için de birincil başvuru kaynağı o zaman bu belge.
Tam olarak öyle. Prodüksiyon tasarımcısı ve sanat yönetmeni hangi dekorların ne zaman kurulacağını, hangi aksesuarların hangi sahnelerde hazır olacağını bu listelerden takip eder. Kostüm departmanı hangi karakterin hangi sahnede ne giyeceğini ve kostümün durumunu, örneğin temiz mi, yırtık mı, ıslak mı olacağını buradan bilir ve kostüm hazırlıklarını, devamlılığını buna göre planlar.
Herkes oradan bakıyor.
Özel efekt süpervizörü, ses tasarımcısı, set ekibi şefi Kısacası yapımda yer alan neredeyse her departman kendi sorumluluk alanına giren ihtiyaçları ve görevleri bu merkezi belgeden öğrenir ve takip eder.
Ortak bir dil oluşturuyor sanki.
Evet, Breakdown, setteki herkesin aynı projeden, aynı detaylardan bahsettiğinden emin olmasını sağlayan ortak bir dil oluşturur. O potansiyel karmaşayı yönetilebilir, planlanabilir bir iş akışına dönüştürür. Hatta yapımcı ve uygulayıcı yapımcı için bütçenin oluşturulmasında ve kontrolünde de temel bir veri kaynağıdır. Çünkü her bir madde, oyuncu günü, mekan kirası, özel efekt maliyeti vesaire doğrudan bütçeyi etkiler.
Bu kadar detaylı planlama harika görünüyor ama bir yandan da şu soruyu akla getiriyor. Yaratıcılığı kısıtlama riski taşımaz mı? Yani sette, çekim anında parlak bir fikir doğduğunda ama bu breakdown'da yoktu denilip o fikrin geri çevrilme olasılığı var mı?
Bu çok yerinde bir soru ve film yapımının o dinamik doğasıyla ilgili aslında. Teorik olarak evet, böyle bir risk var. Çok katı bir üretim planlaması, anlık yaratıcılığa veya doğaçlamaya yer bırakamayabilir. Ancak iyi bir breakdown süreci ve deneyimli bir ekip bunu bir kısıtlama olarak değil, bir çerçeve olarak görür. Breakdown, temel ihtiyaçları ve planı belirler, bu da yönetmene ve ekibe o çerçevenin içinde yaratıcı olmaları için güvenli bir alan sağlar aslında.
Güvenli bir alan.
Eğer sette anlık bir fikir doğarsa, örneğin yönetmen bir karakterin eline o anda bir bardak vermek isterse, bu genellikle küçük bir ayarlamadır ve aksesuar departmanı hazırlıklıysa veya hızlıca çözüm üretebilirse sorun olmaz pek.
Küçük şeyler tolere edilebilir yani.
Edilebilir. Ancak fikir daha büyükse, örneğin planlanmamış bir patlama efekti eklemek gibi, işte o zaman breakdown'a ve bütçeye bakılır. Bu yeni fikir ne kadar ek maliyet getirir, çekim programını ne kadar aksatır, eldeki kaynaklarla yapılabilir mi?
O zaman iş değişir.
Yani breakdown, yaratıcılığı öldürmek için değil, tam tersine yaratıcı vizyonun gerçekçi ve uygulanabilir sınırlar içinde kalmasını sağlamak için bir kontrol mekanizması işlevi görür. İyi bir birinci AD ve yapımcı, yönetmenin vizyonunu desteklemekle bütçe ve programı korumak arasında o dengeyi kurmaya çalışır. Bazen parlak fikirler için planlar esnetilir, bazen de o fikirler bir sonraki projeye saklanır.
Anlıyorum. Yani aslında senaryo breakdown, o perdede izlediğimiz büyülü anların arkasındaki son derece mantıklı, detaylı ve organize planlama süreci. Yaratıcılığın ayaklarının yere basmasını sağlayan, hayalleri gerçeğe dönüştüren bir köprü adeta.
Çok güzel ifade ettiniz, evet. Bir hikayenin soyut büyüsünü alıp onu somut, ölçülebilir, planlanabilir, bütçelenebilir adımlara dökme sanatı aslında.
İster Moonlight 2016 gibi samimi, minimalist bir drama olsun, ister Batman v Superman 2016 gibi görsel efekt bombardımanı devasa bir aksiyon filmi, perdede gördüğünüz her bir karenin, her bir detayın sorunsuz bir şekilde size ulaşmasının arkasında genellikle görünmez olan bu titiz ve kapsamlı hazırlık süreci yatıyor.
Bu detaylı planlama olmasa, o akıcı anlatımı kurmak, o inandırıcı görsel dünyaları yaratmak, yüzlerce kişilik bir ekibi aynı hedef doğrultusunda çalıştırmak herhalde neredeyse imkansız olurdu. Belki sizin için de ilginç bir düşünce egzersizi olabilir dinlerken, bir dahaki sefere bir film izlerken gördüğünüz her bir unsurun, bir karakterin giydiği tişörtün renginden, fonda duyulan belli belirsiz bir sese, ekrandaki devasa bir dijital yaratığa kadar nasıl önceden tek tek düşünüldüğünü, listelendiğini ve planlandığını hayal etmek.
Filmin o görünmeyen iskeletini fark etmek gibi.
Gibi, evet.
Ve tüm bu teknik, detay odaklı, bazen yorucu olabilen sürecin tek bir amacı olduğunu unutmamak gerek. Hikayenin duygusal etkisini en üst düzeye çıkarmak ve yönetmenin sanatsal vizyonunu en doğru şekilde perdeye yansıtmak. Bu yapısal titizlik tamamen sanatın hizmetinde aslında. Acaba bu görünmez iskeletin, bu detaylı planlamanın farkında olmak sizin bir sonraki film izleme deneyiminizi nasıl değiştirir? Filme bakış açınızı nasıl derinleştirir?